Kumanda devrelerinde arıza çözümü merak mı ediyorsunuz? Arızalar nasıl mı çözülür? İşte bu videomuzda sizlere bununla ilgili detaylı bir şekilde dilimizin döndüğünce bilgilerimizi anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle sistemimizin bir çalışmasını görelim. Daha sonra arızalara nasıl bakılır, neler ölçülür, nasıl ölçülür, nerelere bakılır sizlere detaylı bir şekilde videoda bahsedeceğiz. Kumanda sigortasını kaldırıyoruz. Kaldırdığımızda start'a bastığımız zaman devremiz çalışacak. Stop'a bastığımız zaman ise devremiz duracaktır. Start butonuna basıyoruz. Start butonuna bastığımızda M1 motoru hemen çalışmaya başlıyor. Ayarlanan süre sonunda M2 motor devreye giriyor. Buradaki zaman rölesi devreye sokuyor. Ayarlanan süre sonunda ise 3 nolu motorumuz devreye giriyor. Onu ise buradaki zaman rölesi devreye sokmaktadır. Sistem stop butonuna basana kadar bu şekilde çalışmaktadır. Örnek gösteriyorum. Bir tane oda düşünün. Odada 3 tane fan var ve bu fanların sırayla çalışmasını istiyorsunuz. Bu şekilde kumanda devresi oluşturuyorsunuz. Stop butonuna basarak ise sistemi komple durduruyorsunuz. Ya da aşırı akımdan dolayı şebekede zarar olmasını istemiyorsanız buradaki sistemi stop bastığınız zaman kademe kademe, yani tek tek devreden çıkartabilirsiniz. Bununla ilgili çizimi gerçekleştirebiliriz. Şimdi sizlere arıza çözümü nasıl yapılıyor ölçü aletiyle sizlere detaylı bir şekilde gösterelim. Öncelikle devremizde biz burada voltaj mı ölçeceğiz ya da kontak mı ölçeceğiz? Kontak ölçeceksek ölçü aletimizi şuradaki ohm konumuna getirmemiz gerekiyor. Ohm konumunda ise buradaki açık ve kapalı kontakları ölçebiliriz. Hem start butonunda hem de stop butonundaki kontakları ölçebiliyoruz. Eğer gerilim altında bir voltaj ölçeceksek buradaki AC gerilim olduğundan dolayı V AC kısmı, yani dalgalı akım kısmına çekiyoruz. Eğer sistemimiz DC olsaydı buradaki V düz çizgi, yani doğru akım kısmına alarak buradaki ölçümü gerçekleştirecektik. Biz önce enerjimiz olmadan şöyle ohmajı alalım, ohm'u alalım. Burada biz kontaklarımız geçiriyor mu, geçirmiyor mu bunları ölçelim. Bunu isterseniz buzzer modunda, yani probları değdirdiği zaman öten ya da probları değdirdiği zaman burada değer gözüken ölçü aletinin 0 konumu neymiş? 0.5 olmuş. Normalde bu ölçü aletinin kalibrasyon yapılarak normalde 0.0 olması ya da 0.1 civarı olması daha uygun oluyor. Genellikle ölçü aleti 0.2'de oluyor. Bunlar hassasiyetine göre değişebiliyor. Stop butonunun kontaklarını ölçelim. Stop butonunun kontakları neydi? Kapalı kontaktı. Bizim için sistemimizde şu şekilde var. Normalde sistemde atıyorum 1 nolu motor çalışıyor, 2 nolu motor çalışıyor ama 3 nolu motor çalışmıyor. Biz buradaki sisteme göre arızaya bakmamız gerekiyor. Ya da 1 çalışıyor, 2 çalışmıyor, 3 çalışıyor. Biz buradaki sisteme göre arızaya bakacağız. Ya da sistem hiç çalışmıyor ise daha farklı komutlara bakmamız gerekiyor. Yani kademe kademe bakmamız gerekiyor. Ama şimdi ben toplu bir şekilde bir arıza göreceğimizden dolayı bu şekilde anlatımını gerçekleştireceğiz. Önce stop'ta nasıl ölçülüyor? Ohm'da bakın. Probları değdirdik. Kapalı kontak olduğu için biz burada 0.2 ohm'u gördük.
Şöyle göstereceğim şimdi. Stop'a basıyorum. Bakın herhangi bir ohm görmüyoruz. Yani biz burada kontağını açtığı anlamına geliyor. Bizim buradaki stop butonu sağlam. Ohm'da böyle enerji veriyorum. Bir de enerjide ölçeyim. Enerjide bu şekilde ikisi birbirine değdirmiyoruz. Niye? Çünkü bizim hattımıza faz giriyor. Nötr ise harici gelmektedir. Nötrü misal şuradaki kontaktörün A2'sinden aldım. Kapalı kontak olduğu için bakın ölçüyoruz. 237 voltu görüyoruz. 220 ile 230 volt arası görebiliriz. Bu da ölçü aletinin hassasiyetine göre değişir. Daha sonra diğer ucuna değiyoruz. Bakın 230 volt da burada görüyoruz. Yani bizim buradaki stop butonu kontağı sağlam anlamına gelmektedir. Tekrar enerjiyi kapatıyoruz. Hem ohm'da hem de normaldeki voltajda ölçümünü gösterdim. Daha sonra start butonu. Start butonu neydi? Açık kontaktı. Girişinde elektrik gerilimi olur ama çıkışında olmaz. Bastığımız zaman elektrik gerilimi çıkartır. Bizim buradaki kontağı kullanmıştık. Şöyle bakın. Şu an ohm alalım. Ohm'dayken şöyle göstermeye çalışayım. Bakın herhangi bir değer göstermiyor. Start'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 0.2 ohm değerini görüyoruz. Yani bizim buradaki kontak geçiriyor anlamına geliyor. Şimdi bir de voltajda görelim. Enerji verdik. Zaten verdiğimiz gibi normalde burada sistem çalışacaktır. Voltajda ise nasıldı? Girişine bakıyoruz. Diğerini ise kontaktörün A2'sine. 237 volt var. Çıkışına bakıyoruz. Start butonuna basmadığımız için herhangi bir voltaj görmüyoruz. Ben şimdi probumu tek elle yapacağımdan dolayı aşağıdaki nötr klemensine temas ettirdim. Bunu ise çıkışa bakıyoruz. Şöyle çıkışına. Bakın herhangi bir voltaj yok. Start'a bastım. Bak hala basılı bırakıyorum. 237 voltumuz mevcuttur. Kamerayı göstermeye çalışıyorum. 237 volt. Elimi çekiyorum. Mühürleme yaptığımdan dolayı burada hala voltajı görüyoruz. Yani bizim burada sistemimizde start butonu ile ilgili bir sorunumuz yokmuş. Yani stop'ta ve start'ta herhangi bir sorunumuz yok. Ohmajda yani ohm'da ve gerilimde size ölçümünü gösterdik. Şimdi ise buradaki kontaktörlerimizin üzerinden arızamıza devam edelim. Stop butonu, enerjiyi kestik. Sistemimizde mühürlemeyi bir nolu motor yaptığından dolayı bizim eğer bir nolu motorumuz çalışmıyor ise buradaki kontakla yer değiştirmeyeceğinden dolayı sistemimiz çalışmayacaktır. Biz ne yapmamız gerekiyor? Önce ohm'da gösteriyordum. Ohmajı aldık. NO kontağı. Bakın herhangi bir enerji yok. İlk kontaktörüm çalışmıyor olarak arızaya bakacağız. NO kontağı ölçüyorum. Herhangi bir ohm var mı? Yok. Şöyle kapağı çıkartıyoruz.
Proplarımızı tekrardan temas ediyoruz ve kontaktöre enerji yok iken basıyoruz. Çünkü enerji varken böyle yaptığımızda girişte uyguladığımız elektrik gerilimi çıkışına vererek yük altında motoru test kontaklarını kapat, güç kontağını kapattığından dolayı motor enerji gidecek ve riskli durum yapacağız. Bu nedenle bu esnada güç enerjisini kapatmamız uygundur. Bastık. Bakın ohm geldi. Yani ne oldu? Buradaki kontağımız sağlam. Kontak sağlamsa bizim yapmamız gereken işlem bir nolu kontaktör çekmelerinden dolayı A1 ve A2'ye bakmamız gerekiyor. A1 ve A2 nereden enerji geliyor? Burada bir mühürlemeyle sistem çalıştığından dolayı start butonundan enerji gelmektedir. Biz normalde artık enerji ölçeceğiz. Şöyle. Böyle bakıyoruz. Start'a bastığımız gibi bizim A1 ve A2 enerji gelmesi gerekiyor. Sigortayı kaldırdım. Bastım. Bakın A1 ve A2 enerji geldi. Eğer bizim burada A1 ve A2 enerji gelip buradaki kontaktör çekmiyor ise kontaktörün bobini arızalıdır. Bu tarz kontaktörler ister bobini değiştirin, isterseniz kontaktörü komple değiştirebilirsiniz. Burada voltajı gördüğünüzde kontaktör çekmiyor ise kontaktörün bobini arızalıdır. Burada enerji görüyorsunuz. Kontaktör çekiyor ama mühürleme yapmıyor ise bizim buradaki açık kontak olan sistem kontak çıkışı vermiyor. Biz ne yapmıştık? Enerji yokken buradaki kontağı ölçtük, sağlam olduğunu gördük. Enerji aldığını ölçebiliriz. Nasıl? Kontaktörün herhangi bir yerden A2'yi aldık. NO'ya bakıyoruz. Girişte enerji var. Çıkışta da enerji olduğu zaman mühürlemeyi zaten yapıyor. Çıkışına bakıyoruz. Enerjiyi görüyoruz. Yani bizim buradaki kontağımız sağlam anlamına gelmektedir. Açık kontaktörlerde, açık kontaklarda kontaktör çekmiyor iken elektrik gerilimini iletmez. Kontaktör çektiğinde ise kontağını kapatarak elektrik gerilimini iletir. Buradaki sorunu gördük. Eğer bizim dediğim gibi buradaki kontağı zaten geçirmiyor olsaydı mühürleme yapmayacak ve sistemimiz komple çalışmayacaktır. Bastığımız zaman kontaktör çekecek, elimizi çektiğimizde ise sistem duracaktır. Sizlere göstereyim. Bakın direkt sistemi durdurdum. Çıkışındaki mühürlemeyi iptal ettim. Yani kontak geçirmiyor gibi düşünün. Enerjiyi verdim. Start'a basıyorum. Kontaktör çekti. Elimi çektim, kontaktör bıraktı. Kontaktör çekti. Elimi çektim, kontaktör bıraktı. Niye? Çünkü buradaki kontağı geçirmiyor ve mühürleme işlemini gerçekleştirmiyor. Sigortayı indirdim ve bağlantımı sağlıyorum. Mühürlemenin aslındaki amacı bu. Şimdi kaldırıyorum. Start veriyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi sistemi mühürlüyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. İki nolu motorumuz çalışmıyor ise biz yapmamız gereken işlem A1 ve A2 önce ölçeceğiz. Çünkü herhangi bir kontak kullanmamışık. A1 ve A2 ölçüyoruz. Şöyle artı eksi doğru yapalım.
220 volt ölçtük mü ölçtük. 230 voltumuz var. Tamam, burada herhangi bir sorunumuz yok ama kontaktör çekmiyor. Ne yapacağız? Voltaj geliyor. Otomatikman kontaktörü değiştiriyoruz. Ama buraya enerji gelmiyor ise bu nereden geliyordu? Bizim buradaki zaman rölesinin şuradaki ucundan geliyordu. Enerji altında ölçüyoruz. Girişine enerji geliyor mu? Herhangi bir nötre temas ediyoruz. 230 voltumuz geliyor. Buradaki kontağına bakıyoruz. Buradaki kontak açık kontak. Yani zaman rölesi sayıyor. Saydıktan sonra kontağını kapatıyor. Tekrar bakın nötr ile ölçüyoruz. Burada voltaj var. Kontaktör zaten enerji geliyor. Ama biz bu esnada burada enerji görmüyor isek ve şuradaki out ışığı yanıyor ise, enerjiyi görmüyorsak zaten bizim zaman rölesinin kontaktörü bozuktur. Zaman rölesini değiştirmemiz gerekiyor. Ama normalde bizim zaman rölesine bakıyoruz. Buradaki on ışığı yanmıyor ise bu sefer ne yapıyoruz? Zaman rölesinin A1 ve A2 ucunu ölçüyoruz. Zaman rölesinin A1 ve A2'ni ölçüyorum. Burada voltaj var. Voltaj var ama on ışığı yanmıyor. Demek ki zaman rölesi bir arızalı. Ama biz burada voltaj görmüyorsak bu sefer bakacağız ki bizim buradaki A1'e nereden enerji geliyor? A1'e gelen hattı takip ederek buradaki sorunu bulmamız gerekiyor. Zaman rölesinde bizim şuradaki A1'den geliyor. Buradaki hattı komple kontrol ediyoruz. Daha sonra baktık 3 nolu kontaktörümüz çekmiyor. Bu esnada ne yapacağız? Yine tekrardan önce kontaktörümüzün A1 ve A2'sini ölçeceğiz. Enerji geliyor. Diyoruz ki tamam, enerji geliyor ama kontaktörümüz arızalı, değişim yapıyoruz. Ama enerji gelmiyorsa bunun A1 nereden geliyor? Bakın kahverengi kablo. Biz projeyi ezbere bildiğimizden dolayı takip ediyoruz. Proje varsa projeyi takip ederek sizler de arızayı bulabilirsiniz. Hemen buraya geliyoruz. Burada ortak uç ile nötr ölçüyoruz. Voltaj var. Herhangi bir sorunumuz yok. Buradaki açık kontak çıkışıyla nötr ölçüyoruz. Eğer burada voltaj var ise çıkışında herhangi bir klemense gidiyorsa belki klemensten kablomuz kopmuştur. Buraya enerji gelmiyor ama burada enerji çıkışı veriyor. Aradaki klemensi kontrol etmemiz gerekiyor. Yine bizim burada bir enerji çıkışı yok ise zaman rölesi 1'in, zaman rölesi 2'nin buradaki kontağı arızalıdır. Zaman rölesini değiştirmemiz gerekiyor. Nasıl olacak? Buradaki on ışığı yanıyor ise ve out ışığı yanıyorsa. Eğer bizim burada on ışığı yanmıyor ise aynı buradaki gibi bizim bunu ölçüm yapmamız gerekiyor. Burada voltajı göreceğiz. Eğer voltajı görüyor isek burada on ışığı yanmıyorsa zaman rölesi bozuktur. Eğer voltajı görmüyor isek buradaki hattımızı takip edeceğiz. O anda bizim ne yapıyordu? Buradaki sistemlerden devam ediyordu. Bunun da enerjisi ikisinin aynı anda geldiğinden dolayı buradaki hattımızı kontrol edebiliriz. Sistemde ne yapıyorduk? Kontaktörlerin A1 ve A2'den de voltaj ölçüyoruz. Ya da enerji yok ise omajla ölçümde yapabilirsin aslında kontaktör A1 ve A2'sinde. Onu da şöyle göstereyim. 10 konumunu alıyoruz. Burada tabii uçları sökmek daha mantıklı çünkü bir seri değeri falan varsa burada bize A1 ve A2'de bozuk dahi olsa yanıltma işlemi olabilir. Buradaki A1 ve A2'yi sökerek ölçüm yaparsa daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bakın burada bir 0.5 kiloluk bir değer var.
Bakın hepsinde aynı. Bir de şimdi söküyoruz. En basiti hangisi? Şu. Bakın bir de uçları sökelim. Bizleri yanıltan bir durum var mı? Şöyle söktük. Ölçüm esnasında şu uçlar gevşek olmasın. Şöyle sıkıyoruz. Ölçülen değer yine aynı. Yani normalde bir seri devre yok. Çünkü seri devrelerde bizleri yanıltabiliyor. Atıyorum şu A2'ler bir seri. Şu anda burada da seri. Burada A2'ler bizim sorun olduğunda ise devreyi buradakiler tamamladığından dolayı bizi yanıltabiliyor. Bu nedenle buradaki uçları söküp ölçmeniz fayda vardır. Zaten burada eğer bir değer görmüyor iseniz bobine arızalı olabiliyor. Zaten ölçüm de göstermiştim. Ölçüm olarak da sizler de voltaj ölçüm yaparak da arızayı bulabilirsiniz. Açık kontaklarda bu şekilde yani kontaktör çekmiyorken enerji geçişi olmaz. Girişine gelir ama çıkışına olmaz. Kapalı kontaklarda ise kontaktör çekmiyor iken girişine uyguladığımız enerjiyi kontaktör çekmiyorsa çıkıştan alıyoruz. Kontaktör çekiyorsa kapalı kontaktan çıkıştan enerji almıyoruz. Çünkü kontağını açıyor. Kontak ölçümü, A1 ve A2 ölçümü, zaman rölesi ölçümü detaylı bir şekilde sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım bu da size için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.